Herkese merhaba, ben dayswolf. Bugün sizlerle birlikte twenty Minutes Till Dawn oyununu oynayacağım. Hadi gelin hep birlikte oyuna başlayalım. Arkadaşlar, oyun Türkçe. <laughs> Oyunun e, Türkçe dil desteği var. Bu şahane. Biliyorsunuz en sevdiğim şey bu. Hayvan gibi bilgisayarım var. Hala da böyle oyunlar oynuyorum. Neden? Çünkü seviyorum. Sabahtan beri kayıt almamam kaç puan peki arkadaşlar? Oynuyorum, oynuyorum. Ben çünkü kendim bildiğim için böyle şeyleri arada yaptığım için bir baktım kayıt almamışım. Şahane. Çok bir şey kaybetmediniz. Zaten e, seçtiğim şeyleri ya böyle karşıma geçtikçe, güçlendirmeleri seçtikçe tekrardan söyleyeceğim. Hepsini tek tek okumadım. Oraları geçtim. Sadece neler olduğunu görün diye onları tek tek göstermiştim. Bir tırpan aldım. Bir de rüzgar var atan. Ee, menzilimi genişlettim. Atış menzilimi genişlettim. Hasar vermeyi aldım diye hatırlıyorum. Başka da şu an aklıma gelen bir şey yok. Daha çok baştayız. Merak etmeyin. Hiçbir şey kaybetmediniz. Ee, şimdi görüş büyüsü var. Görüş menzilini gene arttırıyorsunuz. Silahlı ve hazır var. Yine daha e, yeniden doldurma hızını da arttırdım ben bu arada. Büyülü lens tekrardan burada var. Görüş büyüsü bu eğitmen. Çağırma hasarı. Yani İngilizce oyunları oynayın ki İngilizceniz gelişsin. Değil mi? Ee, klavyemin A S D V tuşlarıyla oynuyorum. Hareket ediyorum. Ee, mouse'la da ateş ediyorum arkadaşlar. Yani klavyemle oynuyorum. Bunu da size söylemiş olayım. Ya ben bu tarz oyunlar oynamayı çok seviyorum zaten. Beni biliyorsunuz artık. Sürekli bu videolar var. Ya bu tarzda oyunların videoları var bende. Sihirli tırpan. Bu güzel. Bunu seçelim. Güzel. Güzel geçiriyor bu. Yes! Ruh kalbi. Her zırh saniyede bir ruh kalbi kazanın. Maksimum üç. Alev büyücüsü. Merminin şanslı düşmanları yaksın. Yakalım geçelim anasını satayım. <laughs> Bu güzel. Yakmayı severiz. Biz yakarız. Gelme, gelme. Yok. Yangın başlatıcı. Bu da seçtiğimi daha da geliştiriyor. Her dört atışta kırk hasar verir. Ben böyle hepsini tek tek göstereceğim. Canlılık, yangın başlatıcı, elektro büyücü, kuvvetli ateş, güçlü vuruş diye böyle siz durdurup tek tek okursunuz. Ben şimdi yani burada vakit kaybetmemek için, e, geçeceğim oraları. Bu arada, e, güçlendirmeleri hani seçiyoruz ya, mesela bazı şeyleri çevirememişler arkadaşlar. Yani İngilizce hala. Ama olsun, buna da şükür. Yani bize bu kadar da yeter. Çeviririz o kadarını, ne olacak? Ya şunu hızlı almam lazım ya. Şu altı gözlü mü? Dört gözlü olanlara vurdukça şey oluyor, patlıyor. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Yeah! Nişan al. Aram, ara, ara. <laughs> Manyetizma, yerden alma menzili. Çift atış mermi geçtik. Hey, en iyi arkadaşım. Tabii ki de hayaletler. Hayaletler insanlardan daha iyi diyormuşum. Ortaya bombayı atıyormuşum. <laughs> Ne alaka falan. Aha! Aha! Aha aha! Kim geldi? Kim geldi? Al kafana, al kafana, al kafana. Öldürün şunu, öldürün şunu. Koca beyinli. Level atladım ya kanka, bir dakika dur. Aa, Dodge. Çifte atış mermi hasarını düşürüyor. Kanka ben mermi hasarı çıktım. Ejderha yumurtası. Ejderha çıkacak oğlum. Wow. Wow. Senin evet, sihirli tırpanımı arttıralım. Yap. Hoppala. Sonunda öldürdüm. Yeah. Yani hızlı öğrenen beceri kazanımları yüzde kırk arttırır. Wow. Hadi seçtik. Devam. Evet, neyi seçiyoruz? Bu sefer farklı bir şey seçelim. Koş ve ateş et. Yürüme hızı yüzde yüz mü artar? Tek seferlik mi lan bunlar? Hadi bunu seçelim. Haydi bunu seçtik. Aa! Aa! Lan senin ya bu haksızlık ama bu ya. Aa, alan da vuruyormuş. Ya alan hala çizgi var.
Oğlum at kayıyor. <laughs> Anasını satayım, at kayıyor. Bizim işin acilinden level almamız lazım. Oo, durur musunuz? Durur musunuz biraz? Ben daha level almadım. O zaman şey fark etmiyor. Yani level aldın, almadın. Vurdun, vurmadın. Dakikası gelince geliyor canavarlar. Hadi şuradan level almam lazım. Yes! Level aldım. Ejderha yumurtası. Alev büyücüsü. Kaçamak, dodge, biten mermiler. Mermi hasarı yüzde yirmi. Bence şu an eee, yandan bir desteğe daha ihtiyacım var. Bir tane daha, bir tane daha olursa öleceğim. Son canım, son canım. Son canım. Aa! Son canım! <laughs> Arkadaşlar çekilir misiniz? Arkadaşlar lan bu ne lanet bir şeymiş. Ölmüyor ya. Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor. Kayıp kayıp duruyor. Aa, öl artık, öl. Heh, heh, heh. Bir şey, bir şey. Ne bu? Hmm, maksimum can artı sahip olan her maksimum H P için tüm hasarı artı iki arttırır. Dirginlik kubdesi. Hız cildi. Maksimum. Aa, eksi bir olursa öleceğim. yirmi hız yüzde yüz gidiyor. Bunu seçelim arkadaşlar. Kim nereye neye vurdu? Ben gene orada yemişim. Oğlum beyni hala öldüremedik mi ya? Atı öldürdük, beyni hala öldüremedik. Benim level almam lazım. Pimpon topu gibi bir şeyler de çıkıyor. Onları almam gerek zannediyorum. Aa! Hayır ya. O, artık gözlerim kayıyor ya. Çok yoruldum. Bir de geç saat oldukça böyle benim öyle dengeler iyice şaşıyor. Ama oynayacağım ya. Devam edeceğim buna. Biliyorsunuz zaten. Seviyorum ben o tarz oyunları. Böyle oyunları oynamaya devam. Bir de oyun önerisi yaparsanız sevinirim bana. Açıkçası ne oynayacağımı e, karar veremiyorum. Oyun önerisi yapın bana. <laughs> Yorumlarınızı bekliyorum. Discord'uma da katılabilirsiniz. Orada da bir oyun önerisi diye bir e, sekme var. Oradan da yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik burada kalalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Winter's here, the snow is falling on our car as we drive for miles to that little town called home.